Kalırsın diye buraya yatak hazırlıyorum.
Yatmak istemiyorum.
Uzun oturursun sen de. Bir de çorba yaparım şimdi.
Yiyecek halde değilim ne olur.
Tekrar merhaba.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bana ihtiyacın yoksa gideyim artık.
Yok sağ ol. Git dinlen sen de. Bütün gece uykusuz kaldın.
Sen de dinlen. Ararım, konuşuruz.
Tamam. Her şey için teşekkür ederim.
Gel bir iç, ben çıkarım. Arkadaşım size emanet. Hoşça kalın.
Güle güle. Arkadaşın durumdan pek hoşlanmadı.
Daha fazla zarar görmemden korkuyor.
Seni diğer zararlılardan korumak için buradayım. Her türlü yardıma hazır olduğumu söylemiştim sana. Sözümü hatırladığına çok sevindim. Aradığın için çok teşekkür ederim. Bundan sonra hiçbir şeyden, hiç kimseden korkma. Ben varım yanında.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Yardım et canım. Alıver şunları. Trafik mahvetti yine. Doruk, canım. Babaanne geldi. Hii, ne kadar özledim ben seni. Oh canım. Peyker nerede?
Nihat Bey'le çıktılar. Bihter Hanım kaza geçirmiş de.
Ne diyorsun?
Trafik kazası.
Hii.
Hastanedeymiş. Peyker Hanımlar da yanına gittiler.
Hay Allah, durumu nasılmış?
İyi demişler ama bilmiyorum.
Annen.
Peyker, canım geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sizdeyim, şimdi öğrendim. Durumu nasıl?
Bilmiyorum. Yoldayız daha. Bana iyi diyorlar ama orada neyle karşılaşacağımı bilmiyorum.
Ver. Anne sonra arayayım mı ben seni?
Tamam oğlum, tamam. Ara ama merak ederim.
Peyker topla kendini lütfen.
Kaç?
On bire yedi. Normal.
Rahat mısın öyle?
Evet, sağ ol.
Nasıl oldu kaza?
Nihal'cim.
Tamam, affedersiniz. E çiftliğin yolu dar. Hem de virajlı. Gündüz bile çok dikkat etmek lazım. Sen bir de gece çıkmışsın.
Aa, bugün evlilik yıl dönümleri ya. Gece on ikiden sonra size sürpriz yapmak istedi herhalde. Değil mi?
Çarptığım adamdan bir haber var mı?
Ameliyat iyi geçmiş. Tedavisi uzun sürecek tabii. Hemen ayağa kalkmasını beklemiyorlar.
O da bu hastanede mi?
Evet, yoğun bakımda.
Ailesiyle görüştünüz mü? Nasıl insanlar?
Görmedim daha. Ama birazdan ineceğim yanlarına.
Aman gidin konuşun. İlgilenmediniz diye hırs yapıp da üzerimize gelmesinler. İyi niyetinizi gösterin de onlar da iyi davransınlar bize karşı. Yoksa basına da duyururlar, davacı da olurlar. Yani bir şekilde susturulmaları lazım. Aa, Nihat arıyor.
Peyker'e söylemeseydiniz keşke.
Alo?
Firdevs Hanım, Bihter gerçekten iyi mi?
Evet evet, gayet iyi.
Lütfen bunu Peyker'e de söyler misiniz? Yoksa geri döneceğim. Getirmeyeceğim onu hastaneye.
Tamam, ver.
Alo.
Alo Peyker?
Anne gerçekten Bihter iyi mi?
İyi iyi, yok bir şey.
Of.
Ben adamın yakınlarıyla görüşeyim.
Ben de seninle geleyim.
Kahretsin. Kahretsin biliyorum.
Bilmesi lazım. Onunla olamam artık. Bu yalanı sürdüremem daha fazla.